Size güvenmek istiyorum.
Merak etmeyin, hiçbir şey söylemeyeceğim.
Teşekkür ederim.
Bundan sonra da eğer yapabileceğim bir şey olursa
Siz zaten farkında olmadan çok şey yaptınız benim için. Kısa bir süre de olsa Reşat Yaşar'ın içeride olması çok işime yaradı. Tekrar teşekkür ederim. Bir şeyler anlayacak.
ben hallederim, merak etme.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Hoş geldiniz efendim.
Ay, nerede kaldın, çok merak ettim seni.
Nereden geliyorsunuz böyle?
Merak mı ettin?
Nereye gittiniz Lale ile?
Ha, sevgilini merak ettin. Neler konuştuk acaba senin hakkında?
Bana bak, saçmalama. O kadına da böyle aptalca şeyler söylemedin herhalde. O kadın benim sevgilim falan değil. Ha, olsa da sana ne? Artık karım değilsin.
Önceden de ilgilendirmiyordu zaten.
Ve o zaman soruma cevap ver. Nereden geliyorsunuz?
Merak etme, beraber değildik. Ben yürüyüşten dönerken girişte karşılaştık. Sonra arabasıyla beni buraya kadar getirdi.
Ne işte adam gibi cevap versene. Ne öyle gizemler, bir şeyler.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Ya, İş konuşacağız, soracağım bir sürü soru var. O kadın da ortada yok.
Bütün gün senin işlerin için uğraşmış. Çok yorgundu. Bu akşam rahatsız etme istersen. İyi geceler.
Hemen yatacak mısın?
Evet.
Ne oldu, anlatsana.
Hiç halim yok Hilmiye. Bugün gördüklerim, dinlediklerim çok fazla geldi. Hiç konuşacak halim yok. Yarına.
İyi geceler.
İyi geceler canım.